Arkadaşlar bugün sizlerle Super Bear Adventure oynayacağız. İlk defa oynayacağım. Lan hadi girsene.
Arkadaşlar arkadaşlar şu an hangi neredeyim dir derseniz işte.
Ay, tamam anladık anladık.
Arkadaşlar potaların Aa!
Super Bear Adventure ne kadar da sevimli bir oyun. Başlamak için bir yere tıkla. Tamam hadi gir. Yüzyıllar boyunca Arıhanesinde yönetme altında canlılar barış içinde yaşadığı bir krallık vardı. Kraliçe Beatrice ismini anlayamadım. Ama kraliçesi sevilen hükümdardı. Adil ve herkes tarafından takdir edilen biriydi. Tüm yaratıklar arasında en denge mükemmeldi. Tabii ki. Arılar kovanın farklı bir türde bal üretmeye başladı. Kısa süre sonra bu yeni lezzetli mor renk herkes tarafından sevildi. Ne yazık ki balı tüketen canlılar kısa bir süre içinde de akılsız hayvanlar gibi arkadaşlarını saldırmaya başladı. Kimler arıları neden kendi krallarına zarar vermeye başladığını bilmiyordu. Krallarını sakinleştirmeye karşı koyacakları ne kadar güçsüz, ne kadar güçsüzdü. Çok geçmeden arılar ayıların gizemli şekilde mor bir baldan etkilemediğini fark etti. Bu da endişe onların kaybına neden oldu. Arılar, arılar ayı köyünü bastı ve herhangi bir isyanı önlemek için onları hapsetti. Yeni bir video çek. Neyse ki bir ayı saldırıdan kurtulmayı başarmıştı ama şimdi insanlar kaderi onun omuzlarında. Dünya bir kahramana ihtiyacı var. Dengeyi yeniden kuracak bu mor kıyameti sonu bizi kurtaracak mısın? Bye.
Seni aradım. Bir an.
İsmi birazcık tuhafmış.
Bak sen uyuyorsun.
Evet. Ay ne kadar da güzelmiş. Bana Freddy Fazbear'ı anımsattı.
Bu Freddy'ye benzemiyor mu? <laughs>
Freddy'ye benziyor.
Bak bak sana buraları sana göstereyim.
Hayır hayır ben ben keşfedeceğim.
Bak.
Zıpla. Burada be... Ya neden kendime vuruyorum kendi maketimi? Hop.
Yanlış yaptın. A, B A yapacaksın. B A.
Ha tamam.
Öyle değil.
Gösterir misin bana? Aa!
Bak şöyle.
Ha tamam, burada da blok varmış.
Hayır burada o, öyle geçmeyeceksin. O sana yanma diye koydu artık. Çok fazla yandığın için.
<laughs> Tamam.
Bak. Bak şöyle.
Göstersene bana.
Allah bir çıkayım bir şuraya. Bak.
Ha tamam şimdi anladım. Bana ver. Versene. <laughs> Hı, oy, ne yaptım?
Neyse girmedim. Yanlış yaptım.
Sorun değil.
Düşerken vuracaksın sonra A'ya basacaksın.
Ha tamam.
Tamam böyle mi?
Hı hı.
Nihayet. <laughs> Hadi bakalım çık çık çık. Ve şuradan güzel kalp kazandık. Nasıl gireceğim yerin altına?
B. B'ye bas. Bak orada B'ye yaz. Çok fazla basmana gerek yok. Şimdi A'ya bas.
A.
Şimdi A'ya yine bas.
A. Tamam.
Şimdi B, bunun yanına git ve B al. B tuşuna bas. B yaz. B'ye bas bir. Tek bir kere mi? Heh, şimdi hareket et.
Ha.
Tuttun. Şimdi bırakabilirsin.
Nasıl? B.
Hayır öyle değil.
Ha tamam.
Bak bir şey daha göstereceğim sana bunda.
Benim burada işte buradasın. Ayılar buraya gelmekten önce saklanmayı başardım. Arılar da tutsak etmediği tek ayısı. Bence dostlarını özgürlüklere kavuşturmak için bir takım olmalısın. Sana tamlarıyla ilgili bazı öneriler verebilirim. Arı, arılar ayıları kaplumbağa köyüne götürürken yakaladım. Neyse ki kaplumbağa köyüne gitmemiz henüz açılıyor. Hadi birazcık özgürlük dağıtalım. İşte daha sonra benim adı çölüne. Super Bear Adventure ve oyun başlıyor.
Ya ben bir türlü şurayı bitiremedim ya. Muhammed bana yardım et.
Evet tamam. Hadi bakalım altın zamanı. Bak buradaymış tünel.
Hı?
Bak benim olduğum yerde.
Senin olduğun yer neresi? Ben senin olduğun... Ben seni göremem ki. Aha buldum treni ama seni bulamadım.
Çünkü çünkü bu tek kişilik bir oyun herhalde.
Keşke, keşke iki kişilik olsaydı. Neyse ben.
Online oyun, oyun mu? Bu oyun online mı olsun diyebiliyor muyum? E işte.
Muhammed girebildiğim bir ev var. Seni götüreyim mi?
Yok yok ben kendim...
Ge- getireyim seni Muhammed. Tek götüreceğim.
Tamam ya. O zaman evin içine ben gireceğim.
Zaten senin evin.
Ha benim evim mi var?
Hı hı.
Bu arada ne ara evimizi kurduk biz?
Kurmadın. Vardı zaten. Önce arkadaşlarımıza yardım et diyor. Buraya gireceksin.
Tamam hadi.
Gite bas.
Git git.
Muhammed bak benim yerim de bura.
Tekrar geri dönebiliyor muyuz?
Evet. Muhammed bak benimki de bura.
Tamam Kar Vadisi.
Git.
Hop düştük. Sonra olacak.
Sana bunlar her şey sana kaplumbağalarla konuşabilirsin. Ama burası çok zor.
Hadi bakalım devam edelim. Bu ne? Herhangi bir ayıyı kurdu. Bu ne?
Tamam, kuleyi açtık. Biraz etrafta dolaşayım bari.
Ya bak yine aynı.
Ha, dur gitme. Oy, <laughs> tutunarak, tutunarak geldim. Bu nasıl bir bu oyunda?
Bu arada ben tuvalete gidip geliyorum.
Tamam, bay bay Zeynep. Geçici süreliğine.
Bay bay.
Geçici süreliğine.
İyi dersler mi?
<laughs> Bu arada, bu arada ilk, okuldaki ilk gününüz nasıl geçti yorumlara yazın. Belki belki bu bu videoyu ilk gününüzden sonra da izlediniz. İzliyor olabilirsiniz. Önceki Stumble Guys videomda sormayı unutmuşum. Bu arada bu arada aynı gün çekiyorum bu iki videoyu. Stumble Guys'la şey video. Daha bitmedi anne. Pardon arkadaşlar, tabletime tablete sınır koyuldu da sadece pazar gününe bakabiliyorum. Pazar günü pazar günü bana bakabilirsiniz. Beni pazar günü pazar olduğunda belki beni kanalımda yeni video atmış olurum. Dur. Zıpla. Uh, nihayet. Rahatladım ya. Ay. Bir daha ağlıyorum. Ha tamam, mecburen bunu kurtarmalıyım. Hı? Hı. Sen kimsin? Alo. Be. Kıramıyor muyum bunu?
Gel.
Zeynep nasıl yapıyorduk o, o yere bir anda zıplama hareketini?
Bak şöyle. Heh. Ama nasıl yapıldığını gösterebilirim.
Göster. Ama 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 sen söyle ben yapayım.
Ama bekle ilk göstereyim. Bak. Şöyle.
Ha tamam, hatırladım.
Yere düşmeden bırakıyorsun. Yere düşmeden bırakırsan benimki kadar çok atlarsın. Anladın mı?
Hay tamam.
Bekle, ben anahtarın nerede olduğunu biliyorum.
Nerede?
Ver sana göstereyim. Oraya çıkıp vereceğim. Bekle. <clears throat> Hayır. Neyse.
Orada mı mecburen?
Evet. Bekle. Şuraya çıkayım.
Direkt, direkt bu küpe çıkabiliyorsun.
Biliyorum ama çıkmak istemiyorum canım.
Hayda, Kerem geldi.
Bekle.
Hadi Muhammed. Zeynep'in annesi de diyor ki dışarı çıkın hadi.
Bekle iki dakika, video bitmedi. Video bitmedi Zeynep, neden kapatıyorsun?